Hoi dörtte bir türlü Division tasarlayamıyor musun? Kafam mı karışıyor? Bu videoda hepsini tek tek çözüyoruz. Sıkıntılarını bitiriyoruz. Hemen başlayalım. İlk tümenimiz basit olan. Basit olan da on sekiz combat width'ler, yani dokuz tane piyade, bir tane engineer koydum, bir tane uçak savar, bir tane de topumuz var. Bu tümen oyunun başında, ortasında hattınızı savunmanızı sağlar. İttirebilir ama yani uzun süreçte özellikle E'ye karşı biraz zayıf kalabilir. Multiplayer'da da zaten daha değişik taktikler uygulamanız gerekiyor. Gelelim ucuz olana. Ucuz piyade ise daha çok liman savunma, bazı kolay hatları savunma vesaire için kullanabilirsiniz. Bunda da altı tane piyade, bir engineer, bir de uçak savar var. Buna ekstra olarak eğer dört beş tane kullanacaksınız aynı limanda bir signal company eklersiniz. En azından defansı artar. Bu şekilde kullanabilirsiniz ucuz olanı da. Gelelim saldırılara. Şimdi bu tümen saldırı topçu tümeni. Ben denediğim süre boyunca topçuları hatta koymaktan pek haz etmiyorum ama işe yarıyor. otuz combat width'i var. Aynı şekilde üç sıra piyade, iki tane topçu. Destek olarak da topçu, uçak savar ve sıhhiyemiz var. Sıhhiye de özellikle savaşta kayıp verdiğiniz zaman çok işe yarıyor. O manpower'ı sürekli kaybetmiyorsunuz ya da tümenleriniz tecrübe kaybetmiyor. O konuda da çok işe yarıyor. Bu tümeni tavsiye ediyorum. Gelelim paraşütçülerimize. Paraşütçüler otuz altı combat width. Destek olarak engineer var, signal company, field medic, Rangers ve logistic var. Bu Rangers'ı nasıl açtığınızı göstereyim size hemen. Buradan genel kurmaya geliyorsunuz. Doktrini seçiyorsunuz. Special Forces'tan dağcıların ilk araştırması Rangers'ı açıyor. Rangers da gördüğünüz gibi ormanda, dağlık tepelik alanlarda, düz alanlarda ve jungle'da size saldırı, savunma, cartçut veriyor. Hemen gelelim dağcılarımıza. Dağcılarsa özellikle dağlık alanda saldırması çok güçlü olan birim. İki sıra dağcı koydum. üç tane topçu, destek olarak yine topçu, uçak savar, Rangers ve Engineer koydum. Bu tümenle daha da kimseyi tanımaz, darma duman eder. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gelelim tankçılarımıza. Tankçı da arkadaşlar burada medium tank var ama üstüne light ya da heavy koyabilirsiniz. otuz combat width'i var. Destek olarak Engineer, topçu, lojistik, anti-air bir de Armored Recon var. Bunu ben özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü hem buradaki armor'a hardness'ı ekliyor hem de tanklar için biraz daha hızlı. Gelelim garnizona. Garnizon açısından da bir tane bunu koyacaksınız. Başka bir şey, hiçbir şey gerek yok. Boşuna piyade tümeni yapmayın ya da büyük büyük tümenler yapıp garnizonu koymayın. Boşuna silah, para, her şeyi harcarsınız. Onun yerine bir tane atlı koyun şuraya. Garnizonda dursun. Gelelim tank dizaynlarımıza. Özellikle saldırı yapacağınız her tümende kullanmanız gereken bir tank var arkadaşlar. O da Flamethrower tankı. Şimdi bu tankı öncelikle şuradan Experimental'a geliyorsunuz. Buradan araştırıyorsunuz. Land Warfare Facility bunu araştırıyor D L C'niz varsa. Bunu açtıktan sonra hemen bir tank dizaynına geliyorsunuz.
Ucuz bir tane tasarlıyorum sizin için. Zaten ilk başta bunu kullanın. Light Fixed Superstructure kullanacağız. Bir tane Flamethrower ekleyeceğiz. Sloped Armor ekleyelim. Biraz da zırhlı olsun. Bu şekilde bu tank her işinizi görür. Ama bunu yapmadan önce buradan Flame Support'u seçmeniz gerekiyor. Bayağı bir debuff alıyor ama şöyle bir olayı var. Bu şekilde yapmazsanız piyadenize destek olarak ekleyemiyorsunuz. O yüzden bu şekilde ekleyin. Buraları da sürekli update edin. Bu tank sizi uzun süre götürür. Bunu da dizel yapacağız. Gördüğünüz gibi bu tank oyunun başında piyadenizde kullanacağınız Flamethrower tankı. Hemen gelelim medium tank tasarlamaya. Benim tasarladığım medium tank bu şekilde. üç kişilik turret koydum. Close support gun, radyo ve munition storage. iki tane de heavy machine gun soft attack için. Onun yanına torsion bar koydum. Reliability yüzde yüz yapmak için. Bunu yüzde üç yüz yapsanız da hiçbir şey fark etmiyor. yüzde yüzün üstü gereksiz. yüzde yüze tamamlayın geçin. Zırh olarak Riveted Armor'dayız şu an. Ve gazolin. Bunları da buradan da sürekli bunu arttırabilirsiniz bu şekilde. Daha iyi olur. Tanklarımız da bu şekilde. Aynı şekilde bunu light ve heavy olarak da yapabilirsiniz. Çok oynamayın ama yani soft attack'ı yüksek tutmaya çalışın. İlk hedefimiz o. Hız ve soft attack. Şimdi gelelim uçaklara. Bir avcı uçağımız var. Avcı uçağımızda bir tane dörtlük ağır makinalı tüfek var. Bir de ikilik ağır makinalı tüfek var. İkinci zaten motor. Bir tane self-sealing fuel tanks koydum. O da hava savunmasını arttırıyor. Bir tane de extra fuel tank koydum. Bu da range'ini arttırıyor. Yani menzilini arttırıyor. Oyunun başında, ortasında çok işinize yarayacak bir uçak. Piyademize destek olacak destek uçağına. Bu uçakta da arkadaşlar iki tane bomb box var yani şuradan. Bombardıman yapacağı için çok işinize yarar. İkinci motor, bir tane self-sealing fuel tanks yine aynı şekilde hava savunması için. Bir tane de Heavy M G Defense Turret. Bu şekilde yakın destek uçağınızı da yapabilirsiniz. Bunu bu arada şununla değiştirebilirsiniz ama gerek yok yani bu şekilde de gider. Şimdi donanma dizaynımıza gelelim. İlk destroyer'ımız bu. Denizaltı avcısı. İki tane depth charge koyduk. Bir tane light battery, sonar, radar, motor, bu kadar. Detaylıca yani buralara her şey koymanıza gerek yok. Zaten production cost arttığı zaman arkadaşlar çok uzun sürüyor. Hemen ucuz bir tane yapalım. Oyunun başında bu. Escort olarak kullanabileceğiniz destroyer bu. Bunun dışında ekstra bir şey şu an ihtiyacınız yok zaten. Bunu yapın geçin. İkinci gemimiz kruvazör, hafif kruvazör. İki tane Improved Floatline Catapult var. Bir tane Light Cruiser Battery var. Ucuzundan bir tane Fire Control System, radar, motor bir de dual battery. Bu da hafif gemilere karşı vurmasını sağlıyor. Ama bu gemiyi zaten saldırı olarak kullanmıyoruz. Bu gemi tamamen düşman filosunu bulmaya yönelik. Bunları ayrı şekilde görevlendireceksiniz. Denize salacaksınız. Bunlar düşman filosunu bulacak. Ana filonuz da limanda bekleyecek. Bulduğu gibi saldırı emri vereceksiniz. Direkt gidecek, yok edecek. Hemen gelelim Destroyer avcısı. Şimdi bu gemi de ufak gemileri yok etmeye birebir bir gemi. üç tane Light Cruiser bataryası var. iki tane dual gun'ı var. üç tane dual gun'ı var. Bir tane anti fire control çok önemli. Şu an söylüyorum arkadaşlar. Her geminize, yani saldırıda kullanacağınız her gemiye fire control koyun. Topu olan her gemiye. Çünkü isabette yüksek yüksek ihtimal arttırıyor.
İki tane radar, yine ikili radar ve motor. Bu kadar. Zırh mırh bir şey koymuyoruz. Niye? Çünkü hızını azaltıyor. Production cost'unu arttırıyor. Bu gemiler zaten ana hattı olmadığı için zırha ihtiyacınız yok. Yani yok olacak zaten eninde sonunda. Ama bunu koyduğunuz zaman hızı iyice düşüyor bak şimdi. üçe koydun yirmi dokuz. otuzdan aşağı düşmesin. Yani bunu yine koyabilirsin şu an ama gerek yok. Evet, gelelim ilk ağır gemimize. Ağır gemimiz de bu şekilde. Tamamen uçak savarlarla donatılmış. Bir tane ağır bataryası var. Radar, motor, zırhı zaten değiştiremiyorum ben, hani daha azını koyamıyorum. Bu şekilde bu da uçak savar olarak kullanacağınız ağır gemi. Sadece uçak savar platformu. Uçak gemisi. Uçak gemisinde de koyabildiğimiz kadar hangar space koyuyoruz. Yani hangar alanı koyacağız. dört tane burada. iki tane uçak savar, iki seviye uçak savar, iki seviye radar, motor ve dual gun. Bu kadar. Denizaltımız da aynı şekilde. Koyabildiğimiz en yüksek torpido üç tane ve şnorkel koyacağız. Şnorkel de şu şekilde önemli. Denizaltının görülme ihtimalini biraz daha azaltıyor. O yüzden tavsiye ediyorum. Peki bu uçak gemisinde kullanacağımız uçaklar hemen gösterelim. Yine aynı şekilde uçak gemisinde kullanacağımız uçak bu arkadaşlar. Bu değil, pardon. Uçak gemisinde kullanacağımız avcı uçağı dizaynı da budur. Yine aynı şekilde ağır makinalı tüfekler, motor, self-sealing fuel tanks, bir de armor plates koydum bu sefer çünkü biraz daha zırhlı olması gerekiyor. Bu şekilde ve gelelim uçak savarda kullanacağımız gemi bombardıman uçağına. Bu. Bunun dışında bu da uçak savarda kullanacağımız deniz bombardıman uçağı. Bir tane torpido, ikili motor ve N S M U. Uçağın üretim maliyetini azaltan bu modülü koydum. Bu kadar. Şimdi bir önceki videolardan birinde bazı arkadaşlar çıkartma nasıl yapılır, havadan indirme nasıl yapılır diye sormuşlardı. Hemen onları gösterelim. Şimdi öncelikle denizden çıkartma için ordumuza tıklıyoruz. Buradan Naval Invasion'ı seçiyoruz. Önce çıkacağınız limanı seçeceksiniz. Yani yola çıkacağınız limanı. Sonra işgal edeceğiniz limanı seçeceksiniz. Mesela biz Selanik'i seçelim. Sadece bir yeri seçmeyeceğim ama ben etrafına da sağa tıklıyorum. Bu şekilde Selanik'in etrafını çevirmiş olacağız. Havadan indirme yapmak için de öncelikle burada gördüğünüz transport uçağını üreteceksiniz. Transportu ürettikten sonra havalimanına koyacaksınız. Havalimanına koyduktan sonra orduya tıklıyoruz. Buradan paratroop'u seçiyoruz. Tıklıyoruz. Biz de mesela Selanik'in yine etrafına inelim. Burada adam başı tek tek tıklamanız gerekiyor onu çünkü düzeltmediler daha.
Bu şekilde inelim.
Emirlerinizi bekliyorum.
Şimdi buradaki işgalin hazır olmasını bekleyeceğiz. Sonra işgale başlayacağız. Diyelim ki planı kurdunuz.
Bana kulak verin.
Denizciler hazır. Savaşı açtınız ama denizciler gitmiyor. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Konvoylarınızı koruyan kimse yok. Konvoy escort'a tıklayacaksınız buradan. Kısa yolu V. Sağ tıkladığınız zaman bunun gideceği rotaya. Yani bu şimdi şuradan sallıyorum Antalya'dan Kıbrıs'a gidecekse ya da Antalya'dan Atina'ya gidecekse bu iki yeri de eskortlamanız gerekiyor. Şu an sadece buraya eskort görev veriyoruz. Yeşil olduğu zaman gördüğünüz gibi artık denizcilerimiz saldırıya hazır. Saldıralım. Gördüğünüz gibi paraşütçüler indi.
Hizalanın.
Bayağı erken indiler.
Baş üstüne efendim. Emriniz.
Ve yok ettik. Evet, bu videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yoruma bir Discord linki bırakacağım. İleride multiplayer oyunlar kurmak için Hoi dörtte, Victoria üçte ve kanalın gelişimine destek olmak için katılabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adios.